Kayseri'de evde çıkan yangında bir kişi dumandan etkilendi. Melikgazi ilçesi Kılıçarslan mahallesindeki üç katlı apartmanın son katındaki kullanılmayan bir dairede yangın başladı. Yangın nedeniyle binayı yoğun duman kaplayınca yangın çıkan evin karşısındaki dairede bulunan bir kişi dumandan etkilendi. Olay yerine giden sağlık ekipleri dumandan etkilenen kişiye olay yerinde müdahale etti. İtfaiye ekiplerince yangın kısa sürede söndürülürken evde hasar oluştu. İstanbul Zeytinburnu'nda dört katlı binanın çatısında çıkan yangın paniğe neden oldu. Seyit Nizam Caddesi'ndeki dört katlı bir binanın çatısında yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler tüm çatıyı sardı, bina sakinleri tahliye edildi. Yangın itfaiye ekiplerince kontrol altına alındı. Polis caddeyi çift yönlü araç ve yaya trafiğine kapatırken vatandaşları sosyal mesafe kuralına uymaları konusunda uyardı. Yangın binanın çatısında hasara neden oldu.